Yatak odasında giydiği kıyafetle kadın dışarı çıkıyor. Çarşıya pazara gidiyor. Utanma yok ki. Edep, ar, namus, haya yok ki. Sen ne kadar gözünü sakınabilirsin ya? Gözünü bağlayacağım. Cehenneme girmek çok kolay oldu. Eskiden bu kadar kolay değildi. Şu an daha kolay. Eskiden kadınlar böyle açık değildi. Bak vallahi diyorum, gevurların kadınları bile bu kadar açık değildi. Böyle açık değildi ya. Şu anda Müslümanın annesi çarşaflı, kızın göbeği açık. Böyle Müslüman olur mu? Senin giydiğin kıyafet Ebu Cehil'in karısı giymedi. Şu an haramlar eskisinden daha kolay, daha aleni ve daha çok yapılıyor. Peygamber aleyhisselam davasını anlatamasın, insanlara Kur'an hakikatlerini ulaştıramasın, insanları cennetten cehennemden bahsedemesin diye yollarına dikenler saçan yengesi, öz yengesi cehennemlik. Ama vallahi diyorum bugünün Ayşeleri, Fatmaları kadar açık gezmiyor. Ama bunları konuştuğun zaman sen gerici oluyorsun, sen yobaz oluyorsun, çağdaş olmuyorsun. Kızıyorlar. Niye? Nefslerine ağır geliyor. Nefsine ağır da gelse, başına balyoz gibi de inse, hak hakikat neyse odur kardeş. Gerçekler acıtır. Keşke dünyada acısa da adam etse, düzelse. Ahirete kaldı mı? Orada iş işten geçmiş oluyor işte.